Merhaba dostlar. Bugün sizinle ne yapacağız biliyor musunuz? Sabahlayacağız. Ders çalışarak sabahlayacağız. Filmim açık. Gossip Girl. Kahvem yanımda. Tabi. Ben buradayım. Resim defterim aşağıda. Kitaplarım sağımda. Daha ne olsun. Şimdi beraber ajanda dolduracağız. Siz de beni izlemekinde olmakında olacaksınız. Hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. 15 tatiliniz nasıl geçiyor? Umarım güzel geçiyordur. Çünkü biz bugün sabahlayarak tüm ödevlerimi, derslerimi falan yapmaya çalışacağız. Sorumluluklar 12. sınıfta çok artıyor. Beni biraz rahatsız ediyor ama yapmak lazım. O zaman hem ajanda doldurmaya geçelim. Benim bu ajandamı çok sevdiğimi zaten biliyorsunuzdur büyük ihtimalle. Şöyle iki tane de charm taktım. Birisi Türk bayrağı charm'ı. Birisi de şeyde kurdele miydi? Fiyonk. Canım arkadaşım Yağmur hediye etmişti. Charm bilekliğim için hediye etmişti, almıştı charm. Ben hala ajandamı dolduruyorum ama şu çay var ya, şu çay. Gerçekten o kadar güzeldi ki, o kadar beğendim ki. Canım arkadaşımdan çalmıştım bunu. Tadı gerçekten çok iyi. Şimdi bunu ajandama yapıştıracağım tabii ki de. Arkadaki noktalı sayfaları ben journal olarak kullanıyorum. Çünkü neden olmasın. Bir de ben bir şeyleri yapıştırmayı çok severim. Hele bunu şöyle güzeline uzunlamasına bir yapıştıracağım şimdi. <laughs> Ajanda doldurulmuştur. Bu arada saatin kaç olduğunu sormayacaksınız. Burada bir şey yok bu arada, saklamayayım şöyle. Saat şu an 12:41 geçiyor. Şimdi o zaman başlıyoruz direkt ders çalışmaya. Ajandamızı doldurduk. Şimdi küçük bir program yazıp başlıyoruz.
Merhabalar. Gece ders çalışmamızın, yani testlerimizi çözmemizin son anına falan geldi. Oha. Size gösterdiğim an saat 4 oldu. Gördünüz mü? Saat şu an 4 ve imgesel çizmemiz gerek. İmgesel çizerken film izleyeceğim. Saat zaten 4. Güneş kaçta doğar? Gerçekten hiç bilmiyorum. Doğru mu hiç bilmiyorum ama umarım doğrudur. <laughs> Çünkü gerçekten uykum gelmeye başladı. Dostlar merhaba. Ben çizimimi yaptım. O kadar gözüm kapanıyor ki hani şu an saat, hani normalde güneşin çıkması gerek ama kış, hani kışın güneş çıkmıyor ve ben gerçekten çok yoruldum. Daha fazla beklemek istemiyorum. Güneş falan da yok ortalıkta. Ben kaçıyorum. Yapamadık bu challenge'ı. Kusura bakmayın. 6'ya kadar ayaktaydım. Ayakta kaldım. Çok da yoruldum. Hadi ben sizi öpüyorum. Büyük ihtimalle yarın saat sabah 1'de falan uyanacağım. Ya da daha fazla, bilmiyorum. Ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bol bol yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum. Bay bay.